Merhaba arkadaşlar, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Eğrisi üzerindeki A ve B noktalarından çizilen teğetler orijinden geçtiğine göre oluşturdukları üçgenin alanı. A verince A'ya 3A kare artı 3 olsun nokta. Bu nereden geçiyormuş? Orijinden 0'a 0. Eğimi bulmak için ordinatlar ve apsisler farkı. Ordinatlar farkı 3A kare artı 3. Apsisler farkı A. Bölüm eğimdir. Aynı eğim türevini alırım. 6x gelir, y eşittir türevi. A veririm, A noktasındaki eğimi 6A gelir. Buradan içler dışlar yaparsak 6A kare eşittir 3A kare artı 3. Buradan da 3A kare bu tarafa atarım. Burada 3A kare kalır, eşittir 3'ten. A kare eşittir 1, A eşittir 1 ya da eksi 1. Yani noktalardan biri 1'e 1 verdim 6. Biri de eksi 1'e eksi 1 verdim. 6 geldi dedik. Şimdi buradaki üçgenin alanını bulacağız. Koordinatları çizdiğim zaman şurası orijin. Şurası 1'e 6 A noktası. Şurası da eksi 1'e 6 B noktası. Buradaki üçgenin alanını istiyor. Şu taban 1 1'den 2, yükseklikte 6. 6 çarpı 2 12 bölü 2 üçgenin alanı olduğu için 6 geldi dedik. Bu sorunun çözümü de bu kadardı.